İnsan eğer günah işliyorsa, Allahü Teala'nın emirlerini yerine getirmiyorsa demek ki cesaretinden dolayı değil, cehaletinden dolayı. Onun için Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretlerini ne kadar tanırsak, ne kadar bilirsek günahlardan da o kadar vazgeçeriz. Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri Kur'an-ı Kerim'inde kendini tanıtmış. Biz Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretlerini nasıl tanırız? Onun isimleriyle tanırız. Esmaül Hüsnasıyla tanırız. Sıfatlarıyla tanırız. Allahü Teala'nın zatı sıfatları var. Vücut, kıdem, beka, vahdaniyet, muhalefetun lil havadis, kıyam bi nefsi. Bunlar Allahü Teala'nın zatı sıfatları. Allahü Teala vardır, ezelidir, evveli yoktur, sonu yoktur. Allahü Teala hiçbir şeye benzemez, hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Biz İhlas suresiyle de bunu söylüyoruz. Yani kul huvallahu ehad, de ki o Allah birdir. Allahu samed, o hiçbir şeye muhtaç değildir. Lem yelit ve lem yulet, doğmamıştır, doğrulmamıştır. Ve lem yeküllehu küfüven ahad, hiçbir şey onun dengi değildir, hiçbir şey ona benzemez diye ne yapıyoruz? Allahü Teala'nın aynı zamanda zatı sıfatlarını da kabul ediyoruz muhterem müminler. Biz Allahü Teala'nın yarattıklarını düşünebiliriz, fiillerini düşünebiliriz ama onun zatı konusunda nasıldır, ne şekildedir diye düşünmemizi Hazreti Peygamberimiz yasaklamıştır. Neden? Çünkü aklımız kavrayamaz muhterem müminler. Şair diyor ya, İdraki meali bu akle gerekmez, zira bu akıl bu kadar sikleti çekmez dediği gibi kuyumcu terazisiyle patates çuvalını tartamayız. Ne yapar? Teraziyi de bozarız, tezgahı da dağıtırız. Çünkü aklımız ermez. Akıl Allahü Teala'nın zatını anlayamaz. İmam-ı Azam Efendimiz diyor ki Allah'ın zatını düşünmeyin, nasıl ne şekilde olduğunu düşünmeyin. Aklınıza ne geliyorsa o Allah değildir. Neden? Çünkü hiçbir şeye benzemiyor. Ve Allahü Teala'nın subuti sıfatları da var muhterem müminler. İşte hayat, ilim, semi, basar, kudret, irade, kelam, tekvin. Bu sıfatlar da Allahü Teala'nın subuti sıfatları. Biz bunlarla Allahü Teala'yı tanıyoruz. Bu sıfatlarıyla muhterem müminler Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretlerini tanıyoruz muhterem müminler. Onun için bu dünya hayatında eğer bir insan Allah'ın emrini yerine getirmiyorsa, yasaklarından kaçınmıyorsa o insanın cesaretinden dolayı değil, cehaletinden dolayıdır. Tabii ki Allah'a iman konusu iman esaslarının en önemli bölümü. Ne kadar saatlerce konuşsak yine anlatamayız muhterem.